İslam sporu askeri antrenman olarak değerlendirir. Bu amaçla spor yapılmasına müsaade eder. Askeri antrenman olarak değerlendirilmeyecek meşguliyetler İslam açısından meşru değildir. Bu amaç dışında yapılan sporlar oyalanma veya oyalama, aldanma veya aldatılma vasıtalarıdır. İmtihan için verilmiş ömür süresini boşa zaman harcamaktır. Yani zaman ve imkan israfıdır. Güzel görünmek için yapılıyorsa bu da riya yani gösteriştir. Riya ise gizli şirktir. Sırf eğlence olsun diye yapılan spor mekruhtur. Küffara karşı güç kazanmak, savaşta galebe çalmak için yapılan spor ise caiz ve sevaptır. Hangi amaçla olursa olsun ibadeti aksatacak şekilde yapılan, tesettüre uygun olmayan, kumar içeren spor ise caiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kuvvetli beden ve sıhhate sahip olan bir mümin Allah indinde zayıf müminden daha hayırlı ve sevimlidir. Olabilecek savaşlar için vücudunuzu sertleştirin. Uzun mesafe yalın ayak yürümeye ve koşmaya alışın. Baba evladına koşuculuğu, atıcılığı, biniciliği, yüzmeyi, güreşmeyi, yazmayı, helal rızık kazanmayı, helal rızıkla beslenmeyi, eşiyle geçinmeyi, dininin gereklerini öğretmekle mükelleftir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala Allah yolundaki savaşta atılan bir ok sebebiyle 3 kişiyi cennete koyar. Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla oku yapanı, Allah'ın rızasını kazanmak için oku atanı, Allah'ın rızasını kazanmak için oku ulaştıranı. Uhud Savaşı'nda ok atarak bir sürü düşman öldüren Sad bin Ebi Vakkas'a Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, annem babam sana feda olsun, at diyerek iltifat ve teşvikte bulunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Atıcılığı öğrenin. Zira iki hedef arası cennet bahçelerinden bir bahçe kazanma vesilesidir. Attığı mesafeye göre Müslümana cennette bahçe verilecektir. Bilesiniz ki kuvvet atıcılıktadır. Boşta kalıp sıkıldığınız zaman sıkıntınızı atıcılık yaparak giderin. Sizden hiç kimse oklarıyla eğlenmekten geri durmasın. Atış, savaş hazırlığı için yapılan bir antrenmandır. Atış, eğlendiğiniz şeylerin en hayırlısıdır.
Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için ok atan kimseye attığı ok köle azat etmiş gibi sevap kazandırır. Kıyamet günü de o ok onun için bir nur olacaktır. Bundan dolayı sahabeler atıcılığa önem vermişlerdir. Hatta hava kararıncaya kadar ok talim yaptıkları bile olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınızı küçük yaştan itibaren mücadeleye ve cihat edebilmeye hazırlayın. Resulullah aleyhissalatü vesselam Hazreti Hasan'a 7 yaşındayken, Hazreti Hüseyin'e de 6 yaşındayken ok atmayı öğretmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Talim için canlı olan bir şeye ok atmak haramdır. Hedef cansız bir şey olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En güzel oyun atıcılık ve biniciliktir. Melaike sizin hiçbir eğlencenizde bulunmaz. Atış ve at koşusu hariç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Atış oyunu sırasında vallahi isabet ettim ya da billahi isabet edeceğim diyerek birbirini tahrik eden kimse haris yani hırslı sayılmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öncelikle yerli harp malzemesinin kullanılmasını tavsiye etmiştir. Hayber'in fethi sırasında İran yayı taşıyan bir asker gördü. Ona, onu at, zira bu yay ve bu yayı taşıyan melundur. Siz Arap ok ve yaylarını kullanın. Zira Allah dininizi onunla aziz kıldı ve çeşitli memleketlerin kapısını onunla açıp fethettirdi buyurdu. Bu tavsiye yerel sanayiyi güçlendirmek, başkasına muhtaç olmamak için önemli bir tavsiyedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman koşu yarışmaları düzenlemiş ve dereceye girenlere mükafat vermiştir. Resulullah Hazreti Ayşe ile iki sefer koşu yaptı. Birinci seferde Hazreti Ayşe kazandı, ikinci seferde ise Resulullah kazandı. Kazanınca da ona bu önceki koşuya bedeldir, ödeştik dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Düşmana hazırlık yapmak için yapılan deve yarışı veya at yarışı veya ok yarışı veya ayakla yapılacak koşma yarışı sonucunda teşvik için mükafat veya armağan verilebilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam atı antrenmana tabi tutar, sonra da onunla yarışa katılırdı. Binicileriyle birlikte atlar arasında yarış yaptırırdı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam at ve deve yarışları düzenlemiş ve dereceye girenlere mükafat vermiştir.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Adba veya Kasva adında bir devesi vardı. Bütün yarışları kazanırdı. Bir gün binek devesi üzerinde bir bedevi geldi ve yarışta Adba'yı geçti. Bu durum ashabın ağrına gitti. Durumu fark eden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dünyada her yükselişe bir alçalış, her kemale bir zeval vermek Allah'ın üzerine haktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Harp hazırlığı için olmayan ve bir şeyler kazanmak için yapılan yarışlar kumardır. Verilen hediye de haramdır. Yarışta hediye sadece kazanana verilir. Kim iki at arasına geçeceğinden emin olunmayan bir üçüncü at dahil ederse bu kumar olmaz. Kim de geçeceğinden emin olunan atı dahil ederse bu kumar olur. Ben kazanacak olursam sen bana şu kadar borçlanacaksın, sen kazanacak olursan ben sana şu kadar borçlanacağım diyerek düzenlenen yarış kumardır, haramdır. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Siz de düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet ve cihat için bağlanıp beslenen atlar hazırlayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Olabilecek savaşlar için vücudunuzu sertleştirin. Uzun mesafe yalın ayak yürümeye ve koşmaya alışın. Allah'ın rızasını kazanmak için iki hedef arasında koşan kimsenin her adımı için bir hasene vardır. Halife Abdülmelik oğlunun hocasına şunu demiştir. Çocuklarıma ilk önce yüzmeyi öğret. Zira kendisi için yazacak birisini her zaman bulabilir. Fakat tehlike anında kendi yerine yüzecek birisini bulamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğunda Medine'de kaldığı zamanlarda yüzmeyi öğrenmişti. Resulullah aleyhisselatü vesselam yüzmeyi bilenlerden memnun olurdu. Resulullah aleyhisselatü vesselam güreş yapmıştır. Müslüman olmak için kendisini yenmesini şart koşan Mekke'nin ünlü pehlivanı Rükâne İbni Abdiyezid ile güreşmiş ve onu yenmiştir. Torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin dedeleri Resulullah'ın yanında güreşmişlerdir. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan'ın tarafını tutmuştur. Sebebi sorulunca da Cebrail Hüseyin'e yardım etmektedir. Ben de Hasan'a yardım etmeyi seviyorum cevabını vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sakın sizden kimse affedeceğine dair Allah hakkında hüsnü zanda bulunmadan son nefesini vermesin. Zira kul hangi hal üzere ölürse o hal üzere diriltilecektir. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ben kuluma benim hakkımdaki zannına göre muamele edeceğim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın rahmeti gazabının üstündedir. Allahu Teala hakkında hüsnü zan güzel ibadettendir. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı üzereyim. O beni zikretti mi onunla beraberim. Beni nefsinde gizlice zikrederse ben de onu nefsinde gizlice zikrederim. Eğer beni bir cemaat içinde zikrederse ben de onu onunkinden daha hayırlı bir cemaat içinde zikrederim. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir zira yaklaşırım. O bana bir zira yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İcabetten emin olarak Allah'a dua edin. Yahya bin Muaz radıyallahu anh şöyle dua ederdi. Allah'ım, çok defa hata ve günahlara bulaştığım zaman ruhumda taşıdığım ümit, en mükemmel amelleri işlediğim zaman hissettiğim recadan daha güçlü görünüyor. Zira ben arızalarla mağlul bir insanım. Katiyen masum sayılamam. Günahlara bulaştığım zaman hiçbir iş ve amele değil, bila kaydu şart senin affına itimat ederim. Nasıl etmem ki sen cömertlikle mevsufsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer'e şöyle dedi. Her nerede olursan ol Allah'tan ittika et. Yani Allah'a karşı edepli ol. Onu gazaplandıracak şeylerden kaçın ve kötülüğün arkasından hemen iyilik yap. Bu onu yok eder. İnsanlara da tatlı dil, güler yüz, müsamaha, bağışlama, kusurlarını görmeme, hatasını yüzüne vurmama, ayıbını teşhir etmeme, eza ve cefasına katlanma, hediye verme gibi davranışlarla iyi ahlakla muamele et.